Bu haftanın maçları. Şimdi
Beşiktaş-Fenerbahçe maçı. Yasin Kol. Derbi. Yani öbür derbi.
Mehmet Türkmen mi?
Halil Umut Meler. Sürpriz Ali Şansalan. İkisi için de sürpriz Ali Şansalan ama üç tane bu isim etrafında dönebiliriz.
Ya bunlar alenen şu anki tahmin değil. Bilgi üzerinden <laughs> devam ediyorsun gibi geldi bana.
<laughs> Yok, biraz tahmin diyeyim hadi.
<laughs> Yok canım yani. Peki derbi ondan sorulur. Galatasaray geçtik. Biraz saha içini konuşalım. Tabii ki Okan Buruk. Aslan'ın hocası Buruk'un devlere karşı karnesi parmak ısıtıyor demiş Fanatik gazetesi. Galatasaray'ın başında Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor'a karşı 23 sınav veren Okan Buruk toplam 15 galibiyet alarak büyük bir üstünlük sağladı. 4 maçtan berabere ayrılan ve sadece 4 kez kaybeden Okan Hoca, Trabzonspor'a karşı da yeni bir zafer hazırlığında derbilerden çok Beşiktaş'a kaybetti. Tabii 3 kez Beşiktaş'a kaybetti. <coughs> Boğuluyordum.
<laughs> Su iç.
İyiyim, iyiyim.
Şimdi Trabzon tarafını vermiş mi tam? Bakmadım ona. Total vermiş Fenerbahçe'ye.
Yo, var, Trabzon'da var.
Ha, onu da bir söylesene. Yakın dönem, son 3 sezon.
Trabzonspor'a karşı 6 galibiyet 1 beraberliği varmış Okan Hoca'nın. 7 maçta 6 galibiyet 1 beraberlik. Hiç kaybetmemiş Trabzonspor'a.
Bayağı güçlü bir istatistik.
Evet.
Yani hiç kaybetmemiş olması önemli. Ha şöyle de hiç kaybetmemiş olabilirdiniz. Bir galibiyet işte 6 beraberlik de olur. Ama bu çok güçlü çünkü galibiyet sayısı neredeyse tamamı.
Deplasmanda 5-1 var 2024'te.
İşte onun için söylüyorum sana. Amayı hemen söyleyelim. Bu sezon başka bir Trabzon var. Bence Okan Hoca da bunun farkında. Özellikle hep deriz ya atan tutanı. Atanı da tutanı da çok güçlü bir Trabzon var. Tıpkı Galatasaray gibi. Onun da atanı da tutanı da çok iyi, çok formda. Ya biz bence temposu yüksek, mücadele gücü yüksek, nasıl sana, orta sahada etkili olanın maçı kazanacağı bir maç, karşılaşma izleyeceğiz.
Peki. Şimdi Galatasaray'da Davinson cezalı.
Evet.
Savunmada tabii Abdülkerim'in partneri kim olacak bu merakla bekleniyor. Onuachu gibi de bir kozu var Trabzonspor'un. Hani marke etmesi çok kolay bir oyuncudan da bahsetmediğimiz için. Singo'nun yavaş yavaş çalışmalara başladığı ve bu maçta oynama ihtimalinin doğduğu ifade ediliyor. Fanatik'ten verelim. Hazırım hocam demiş Wilfred Singo.
Beşiktaş derbisinde sakatlanmıştı Wilfred Singo. O maçtan beri forma giymiyor. Okan Hoca hızlı bir iyileşme dönemi geçiren Singo'yu cezalı Sanchez'in yokluğunda Trabzonspor karşısında son 15-20 dakika oynatmayı düşünüyordu. Ancak genç savunmacı Buruk'la görüşme yaparak ben oynamaya hazırım hocam dedi ve planlar değişmiş. Yani belki bir oyuna göre hamle olarak düşünüyordu Singo'yu Okan Buruk ama hocam ben oynarım 90 dakika, beni 11'e yaz demiş.
Eğer hani diyoruz ya doktor raporu, MR'lar, şunlar bunlar hiçbir sorun yok noktasına gelmişse, bizim adımızdan oynayabilir noktasına gelmişse son kararı biliyorsunuz oyuncu veriyor.
Hı hı.
Hep örnekleri var. Fanatik'teki habere göre meslektaşımız yazmış. Habere göre Singo hazır demektir. O zaman hem şey anlamında, tıp anlamında hem de mental anlamda, oyuncunun mental anlamda ortada bir sağlam sporcu var. Singo oynar.
Yani
Ki Onuachu'ya en yakın savunma yapabilecek fizik olarak da o var.
kabul edelim mevcut Galatasaray kadrosunda eğer ki Davinson'un da bir sıkıntısı varsa oynamama noktasında, hani orada Kaan, Metehan, Arda üçlüsünün Onuachu'yla mücadele etmesi kolay değil.
Kaan Abdülkerim görünüyor şu anda eğer oynamaz ise Singo fizik olarak biraz boy anlamında o stoperler daha düşük kalacaklar Onuachu'ya oranla.
Onuachu'yu sadece boy olarak da düşünmeyelim.
Abi ama net görünen bir şey olduğu için elbette.
Ya o en barizi ama yani o fiziğini <laughs> sonuna kadar kullanan bir oyuncudan bahsediyoruz.
Elbette. Aynı şeyi bu tarafta Osimhen için de konuşmamız lazım.
Tabii ki.
Ama
O zaman da Savic ve Batagov üzerinden değerlendireceğiz onu mesela. Fatih Hoca da onu düşünüyordur.
Savic ve Batagov ikisinin Osimhen'le olan mücadelesinin biraz daha sert, daha biraz gergin olma ihtimalini yüksek görüyorum.
Savic, Osimhen özellikle bence.
Evet, çünkü bu ikili Savic de biraz daha öne çıkıyor, haklısın. Daha sert stoperler. Topla oynayan stoper değil, rakiple oynayan stoper diyelim. Öyle stoperler.
Şimdi Mauro Icardi'nin bu sözleşme konusu çok konuşuluyor. Okan Hoca bu dönemde bunların konuşması çok doğru değil demişti.
Onu hatırla, biz seninle yaklaşık bir ay önce Nevzat'ın haberi vardı, biz koymuştuk.
Galatasaray'ın YouTube kanalında açıklamalarda bulunmuştu.
Olmuştu.
Ama bu açıklamalar devam ediyor. Milliyet'te bir haber var. Icardi'ye yönetimin ifadesi Ocak'ta gel demiş yönetim. Milliyet'in haberine göre. Arjantinli golcünün menajeri Pino'nun Galatasaray kaptanı kulübün niyetini öğrenmek için sezon sonunu bekleyemez demesine sarı kırmızılılar temkinli yaklaşıyor. Cim Bom yönetiminin yılbaşına kadar Icardi'nin performansını gözlemleyeceği ve buna göre masaya oturacağı öğrenildi.
Bu tür konularda başta Sayın Dursun Özbek olmak üzere çok tecrübeli bir Galatasaray yönetimi var. Yani dikkat et, Galatasaray yönetiminden bu menajerin ikinci çıkışı, iddialı çıkışlar bunlar. Bir tanesini Türkiye'de açıkladı. Direkt adını vererek, edinilen bilgilere göre değil, duyulan falan da değil, direkt adını da söylüyor. İkinci önceki günkü açıklaması İtalyan medyasına, yurt dışı, dışarıdaki medyaya iddialı sözleri de var. Icardi ile ilgili işte isteyen çok falan var diye. Elbette isteyebilirler. Çok önemli bir oyuncu. Ama burada bir Icardi'nin tavrı nedir? İki, Galatasaray yönetimi bakış açısı nedir? Bence çok stratejik bir yaklaşımı var Galatasaray.
Mesela şu dönemle kıyaslıyorum ki sonrasında bunu Sayın Başkan ifade etti Dursun Özbek bir basın toplantısında.
Hı hı. Hı hı.
Muslera'da da aynısını yaşadı Galatasaray.
Hı hı.
Kontratının son sezonunda ve daha Uğurcan transfer edilmemişti başkan bu açıklamayı yaptığında. Biz Muslera'nın ayrılacağını düşünmemiştik dedi başkan.
Evet.
Hatırladın değil mi?
Çok iyi hatırladım.
Ve bir anda Muslera gitti Estudiantes'e.
Onu bizden çok ben dedi. Yani sorumluluğu daha çok üstüne aldı.
Kendi üzerine aldı. Yani aynı senaryo Icardi'de de oluşur mu?
Çok sanmam. Çünkü orada bireyseldi. Ben gidiyorum. Kalma durumu yok. Gidiyorum o. Ya kal biraz paranı al falan değil. Burada devam edecek miyiz, etmeyecek miyiz? Edeceksek şimdi sözleşme imzalayalım. Muslera sözleşme imzalamayı kabul etmiyor. Gideceğim. O zamandan söylemiş yani. Bu ikisi arasında böyle bir farklılık var.
Pino ne demişti Nevzat Dindar'ın haberinde? Bu paralara olmaz.
Evet.
Ama hangi paralara olur? Yani daha mı yükseği daha mı alçağını biz hatta düşünmüştük.
O zaman da ben söylemiştim. Şimdi aynı şeyi söylüyorum. Yani bu bir strateji ama ben olsam Icardi ile hemen oturur masaya 2 yıl ya da 2 artı neyse sözleşme imzalarım. Icardi'nin son maçtan sonraki açıklamalarına bak. Tamamıyla kendi ve takımıyla ilintili. Hala hazır değilim ama gol atıyorum, gol atmaya devam ediyorum. Gol krallığında iddiam var falan türünden şeyler vardı hatırlarsan.
Hı hı.
Hiç sözleşmesiyle ilgili bir yaklaşım yok. Söz konusu bile değil. Bak dikkat et orada. Beklentisini bile dile getirmiyor. Taraftara mesajlarını veriyor. Ben hani işin parasını değilim, arttırırım parasını, düşürürüm demiyorum.
O yönetimin bileceği zaten.
Bileceği iş. Ama ben olsam kendi adıma Icardi ile sözleşmeyi imzalarım. Devam ederim yani. Biraz daha Icardi'yi motive eder diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi Sayın Dursun Özbek ve arkadaşlarının bu konuda çok bence tecrübeliler. Strateji, transfer stratejisini çok iyi ayarlıyorlar.
Peki.
Fanatik'teki haberi verelim. İspanyol gazeteci Gabriel Sanz demiş ki Barcelona Osimhen'i istiyor. Ben de sabah bir baktım İspanyol basınına Tayfun abi.
Hı hı.
Mundo Deportivo bu haberi yapmış zaten Gabriel Sanz, Mundo Deportivo muhabiri, ama bugün de
Mundo Deportivo.
<laughs> Mundo Deportivo'nun haberi şu, yeni bir haber. Yüksek bonservis bedeli hayalleri suya düşürdü diye bir haber de geçmiş bugün İspanyol basınında El Mundo Deportivo. Ama demek ki en azından gazeteye göre böyle bir niyet var. Bu da doğal herhalde ya.
<laughs> Bence çok doğal. Yani talebin olması doğal. Şey tartışırız yüksek bonservis bedelini. Gün gelir o bonservis bedelleri ödenir. Barcelona için ödenmeyecek bir para değil. Şu andaki ki Galatasaray üstüne koyacaktır. Şunu unutmayalım yalnız. Bence Osimhen daha %80'lerinde. %80'lerindeyken eğer bu kadar talep geliyorsa %100'üne yaklaştığında özellikle Şampiyonlar Ligi'nde bence Barcelona dışında başka kulüpler de talipli olacaklardır.
Hı hı. Hansi Flick şey dedi herhalde yönetime. Yani Ferran Torres'te santraforsuz oyun nereye kadar? Lewandowski'yi de kullanmıyor.
Lewandowski bence sakat olduğu için kullanmıyor Lewandowski'yi.
Ya o da var tabii. Bakalım Trabzonspor'a geçelim. Trabzonspor her yerde olacak diyor Trabzonspor Kulübü Başkanı Sayın Ertuğrul Doğan açıklamasında.
Her yerde var zaten Trabzonspor. O konuda çok büyük alkışı hak ediyorlar. Bize her yer Trabzon çok doğru.
Bir Benfica modelinin altında çiziyor. Transfer planlaması, transfer eğrisiyle ilgili. O bağlamda bir sonraki haberi de verelim Milliyet'ten. Oulai'ye milli davet. Ulay fil dişli oyuncu. İnanılmaz bir gol attı Eyüpspor'a. Oulai'nin ve Ulay gibi transferlerin bu sezon aslında yaş ortalamalarına baktığımızda Trabzonspor'un performanstan bağımsız çok doğru bir strateji yürüttüğünü biliyorduk. En azından bu kağıt üzerindeydi.
Hı hı.
Mesela bu oyuncuya referans olan kim biliyor musun?
Kim?
Bizzat Didier Drogba.
Güzel bir şey tabii.
Oulai'ye.
Yani Türkiye'yi, Trabzon'u gayet iyi tanıyan bir oyuncudan bahsediyoruz. Türkiye Ligi'ni, Türkiye'nin koşullarını, Trabzon'u kent olarak futbol olan bakışı bence çok önemli bir şey yani.
Michael Essien'in bir açıklamasını okudum.
Ne topçuydu be.
Chelsea formasını da tabii giydi çok uzun yıllar. Çok yakından takip ediyor. Şimdi oyuncu Fildişi milli takımına çağrılacak yüksek ihtimalle ki Dünya Kupası da var önünde.
Hı hı.
Onu Chelsea'de izleyeceğimizi biliyorum diyor.
Muazzam bir motivasyon olur oyuncuyla ilgili. Sen demin şey dedin, başkanın sözlerini okurken Benfica modeli dedin.
Benfica. Aslında bunu
Benfica hangi kentin takımı?
Portekiz.
Portekiz ülkesi.
Aha.
Benfica, Lizbon.
Lisbon.
Lizbon'da başka takım da var.
Sporting var.
Sporting var.
Bence model ne biliyor musun? Napoli.
Ama orada yetiştirip pazarlamanın altını çiziyor Sayın Başkan.
Hayır hayır. Kesin katılıyorum ona. Türkiye'de çok uzun süreden beridir yetiştirip pazarlama noktasında öne çıkan takımlardan biridir Trabzon. Bir olsun, 10 yılda 3 olsun fark etmez.
Aslında
Biz aslında sen benim ne demek istedim son dereceyi anlıyorsun. Çünkü orayı gördük, yaşadık, kaldık.
<laughs> anlamamazlıktan geliyorsun der gibi oldu.
Yok yok öyle demiyorum. Olur mu? Estağfurullah. Daha iyi aktarayım diye söyledim. Yani Napoli, gidin Napoli kentine, Napoli ve Napoli takımı diye bir şey var.
Tabii Trabzon'da öyle.
Yani kastım bu. Bir futbol kenti aslında. Zaman zaman Trabzonsporluluk, Trabzon kimliği ben hep söylüyorum. Trabzon'un üstüne çıkıyor, üst kimlik oluyor. Bunu bu şekilde değerlendirmek çok daha mantıklı.
Trabzonspor'un üst üste Anadolu futboluna devrim yaptığı o şampiyonluk sezonlarında rahmetli Özkan Sümer, Ahmet Suat Özyazıcı'nın teknik adamlığında olan süreçte, işte Özkan Hoca'nın sürecinde Trabzonspor zaten hani Karadeniz'in içindeki Karadeniz şeklinde bir takımdı.
Hı-hı.
Yani o bölgedeki bütün önemli yetenekleri kendi bünyesinde kazandıran, tırnak içerisinde hani biraz Bilbao modeli, Bask modeli gibi, yani saf Karadenizli futbolcularla o başarıyı yakaladı.
Tabii ya o başarıyı yakalarken kendi içinden çıkarttığı tek elbette işte o başarıyı elde ederken kendi içinden çıkarttığı teknik adamlarla elde etti o başarıyı.
Yani Benfica'ya gerek yok yani, Benfica modeline, onu söylemeye çalışıyorum.
Rahmetli Özkan abi şey miydi? Adanalı mı diyor ya da gelelim Ahmet Hoca'ya, Ahmet Suat Özyazıcı'ya. O anlamda da çok önemli.
İşte o topraklardan yetişmiş bir diğer isim şu anda Trabzonspor'un başında teknik direktör Fatih Tekke. Fotomaç demiş ki Tekke'nin büyük sınavı. Fenerbahçe maçında tabii 10 kişi kalınca savunma disiplini açısından yine olumlu değerlendirebileceğimiz bir karşılaşmaydı. Ama herhalde Trabzonspor'un ve Fatih Tekke'nin oyununun, takımının şu anki lig konumunun test maçı Rams Park'taki Galatasaray maçı mı?
Çok doğru bir teşhis, tespit diyelim daha doğrusu. Ben şunu bir kere önceden söyleyeyim. Trabzon'un, Trabzon kentinin, Trabzonluların, İstanbul'da yaşayanlar da olabilir, İzmir'de, Ankara'da yaşayanlar da olabilir. Fatih Hoca'ya sonuçlar ne olursa olsun yüksek kredi tanımaları gerekir. Yani bu seneki sonuçlar ne olursa olsun. Trabzon'un bence genel ihtiyacı istikrar. Nerede istikrar? Teknik adam istikrarına büyük ihtiyaç var. Kendi içinden yetişmiş evladınıza çok daha geniş bir açıdan bakıp sabır ortaya koymanız gerekiyor.
Hı hı.
Sabır konusunda Türk futbolu sınıfta kalıyor her sefer. Ne yazık ki Trabzon'da böyle sınıfta kalıyor. Ya da bazen hani Eylül'de bütünlemeyle geçiyor diyelim.
Bak Arne Slot istifa sözleri başladı.
Fatih Tek işte ama sonuç üzerinden gidersek çok kaybederiz.